Diyabet hastalığında bizim en çok muzdarip olduğumuz şey hastaların kilo alımıydı. Hatta kilo alımına bağlı gelişen tip 2 diyabet dediğimiz diyabette hastalara verdiğimiz ilaçlar hem onları zayıflatmıyordu hem de kan şekerini kontrol altına almakta güçlük çekiyorduk. Günümüzde yeni tedavilerle artık bu sorunu çok büyük oranda aştık. Bu tarz ilaçları kullanmayı düşündüğümüz hastalarda öncelikle hastanın genel bir kan tetkiklerine bakıyoruz. İlaçları kullanmasına engel bir durum olup olmadığını kontrol ediyoruz. Sonrasında da kontrollü bir şekilde ilaçları kullanmaya başlıyoruz. Dediğim gibi bunlar enjeksiyon formunda, deri altına enjekte edilen formdadır. Fakat bunlar insülin değil, ilaçtır. Mutlaka düzenli kullanılması gerekir. Ben gittim eczaneden aldım, kilo kaybı amacıyla kullandım, bir ay kullandım bıraktım, şu kadar dozda kullandım bıraktım. Bunlar çok tehlikelidir. Çünkü bu tarz kullanımlarda ciddi oranda yan etki riski artıyor. O yüzden siz de mutlaka hekiminizin nezaretinde bu ilaçları kullanmalısınız.